Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, uzun zamandır YouTube'a böyle e, fazlasıyla canlı yayınlardan video geliyordu. Ee, bunu merak etmeyin, hani kesin bilgisindeyim. Ee, yaklaşık üç dört gündür çünkü evimde değildim. Ee, o yüzden birkaç tane böyle planlanmış video çekebildim. Ardından böyle devamı geldi. Her neyse, e, bu sefer karşınızda Agar ile, agar nokta io ile birlikte beraberiz. Sağdan Obama kayıp gidiyor falan. Ee, uzun zamandır böyle bir popülaritesini birazcık da kaybetmiş olsa e, ama hala da çok zevkli olan bir oyun. Hatta adamlar da kendini bayağı bir geliştirmiş, işte buraya parti marti eklemişler, telefona çıkarmışlar, YouTube'da yedi yüz yirmi bin abone. Siz ne yaptınız? Ee, dermişçesine bayağı yükselmişler. Şuradan ben unutmadan şunu da takayım. Bir saniye. Ee, zamanda yayınlarda hatta e, normale göre, hani normale göre derken böyle normal oyunlardan daha çok e, istediğiniz Agar nokta io vardı. E dedim yine bir çekeyim video. E, ilerleyen zamanlarda belki bu tabi yorumlara bağlı olarak işte abi topla ekip beraber gidin falan çok daha zevkli olur diye yazarsınız. E, yani Agar nokta io videosu çekilebilir çünkü o mantıkta şu anda bu videoyu çekiyorum. Bayağı eğlenceli oluyor çünkü böyle heyecanlı. Tabi tek başıma e, sıfırdan neler yapabilirim deyip başlıyorum. Şimdi sakince biz kendimizi böyle büyütmeye çalışıyoruz. Polonya'mız geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam. O kaçtı listemi? Ha, bu adam daha onuncu düşün. Şu adam daha onuncu. Baitlemene gerek yok. Beni yesen zaten bir katkı olmayacak sana. Hayvan gibisin. Biz burada böyle sakince, safe bir şekilde kendi hayatımıza bakalım. Tamam, tamam, büyüksün. Saygılar. Şöyle toplaya toplaya gidebilirim. Şimdi o Agar nokta io. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Arkaya böyle tatlı bir müzik koyabilirdim ben aslında. Neden koymadım bilmiyorum. Böyle alayım. Fazla sessiz oldu. Neyse, diğer videolara artık bir şeyler yaparız. Yavaşlamaya başladık. Skorumuz da... Aa, skor gözükmüyor nedense. Skor yüz dört ama. Ekran hafif kaymış. Neyse, böyle tatlı. Yavaştan kıvama geliyoruz. Ele avuca ee... Orada çok kötü şeyler oldu. Kameramdan belki biraz göremiyorsunuz ama ele avuca oturacak bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Daha kendimizi riske atmamız için çok erken. Wait. Yavrum. Bölünmesin ya. Sen bölünmek için fazla büyüksün bize.
Bölünür mü lan? Bölünse alır mı beni? Belki. Adam o kadar korkuyor ki bölündü. Ay dur birleşeyim, hareket etmeyeyim. Yavaştan aksiyon moduna geçebileceğimi düşünüyorum. Sıkışmadan. Mesela şu kekonun ufak parçasını alıp büyüyü de alabilirim diye düşünüyorum. Oh tamam, bölünme bölünme, gözünü seveyim. Bölünecek oğlum bu bana. Yaranaika. Gelin bakalım çocuklar. Selamünaleyküm. Of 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 of. Bak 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 nasıl kaçıyor. Köşeden sömürdüm yemin ediyorum. Oley. Alamazsınız beni. Yapmayın çocuklar. Allah belanı vermesin Yaranika gibi. Hop! Osman abi. Ufacıktın bana bölündün lan. Abi bu nedir ya? Oh! Selamun aleyküm. Bunlar dost abi. Bu server'ı tek başıma çökerteceğime inanıyorum. Profesyonel bir Agar nokta io oyuncusu olarak sadece akışına bırakın. Dın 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 dırırın. Bir ıslık şarkısı giderdi aslında, böyle her introya koyulan bir ıslık şarkısı var ya. Şöyle şöyle alayım. Böyle büyümeye devam edelim. Oh. Bunları da şöyle alayım onları. Şimdi o da bölünecek mi buraya? Hoppa! Baba Feri. Bob ne yapıyorsun Bob? Geçiyorlar içinden. Şurayı bir toparlayayım da Bob yaklaşırsa bölerim lan onu. Oba. Oba. Yaklaşamıyor tabi buraya, yemiyor değil mi Ellam? Ulan Bob. Köşede ben birazcık daha besleneyim. İlk ona girsek bile yeter ya. O kadar kasmaya gerek yok. C T R L W. Sekmeyi mi kapatıyordu lan? Bob üçüncüymüş. Ana.
O kadar ufağım ki şu an. O adam bölene kadar harcayacağım malzemeyle ufacık kalırım zaten. Ama o büyüye dadanacağım yani. Bob alacağım aklını oğlum. Burada yiyeyim çıkıyor ha. Oh. Bölünme ya. Bob gelme gelme. Bölünsem yer miyim lan ben bunu? Büyümüşüm ha bayağı, çaktırma. Abi sattı ya. Vallahi sattı ya. Niye bana öyle free'ler gelmiyor? Neyse şuradan biraz ortama karışalım. Selamünaleyküm. Hoppa. Hoppa. Baba rahat. Simona ne oldu? Hemen böyle bir atağa geçtim falan. İşte Türk yok ha. Teşekkür ederim. Norveç. Selamünaleyküm. Bu da az zeki değil ha. Ee, patates. Ah. Çok garip bir değişim oldu. Ama daha büyüğüm sanırım. Sıkışacaksın oğlum. Bak bak öyle sinsi hareketler yapma. Aa, onuncu oldum. Dikkatinizi çekerim. Norveç ufakları yiye yiye büyüdü ha. Aa, sıkıştı. Allah sıkıştı. Onları almasın o. Patlayacağım sanırım. Norveç come on. Norveç. Hayır Nike. Allah belanı versin Nike gibi ya. Sattı, yemin ediyorum sattı ya. Çıkar eden işte alayım bu Norveç'i. Bob yapma Bob. Hayır. Olan bize oldu, yemin ediyorum olan bize oldu. Bob <laughs> git buradan.
Gel bakayım Bob. Bob. Gel Bob. Bob. Kaçma. Kaçma Bob. Alacağım o parçanı. NASA. Hoppa. Zıptı çıkı Bob. Gel buraya. Ver babaya. Ver babaya coştursun. Ver babaya coştursun ya. Baba dördüncü ya. Oyunu iyi oynuyoruz diye giriyoruz biz bu videoya. Allah Allah. Gel. Gel birinci olacağız ya. Dakika on ya. Şş, kanki. Aa, ver bir dudak. Unnamed bu üçüncü olamaz ya herhalde. Şu Un Unnamed Cell. Bu isimsizler herhalde. Of çok büyük burası ya. Çok yavaşız ya. Hala yemlerle mi besleneceğim? Oo selamünaleyküm. Kıskanmayın oğlum. Nerede bu Orkan falan Obama? Neredesiniz oğlum? Bölme işlemlerine girmeyin de beni alttan. Bak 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 siper alıyor bak. Ateş edecek oradan bana. Şu beşinci ilk ondakileri de bulsak olabilir aslında. Bu sekiz. sekiz o ufak ya. Nerede abi bunlar? Üstte şuralarda bir yerde kapışmalar var. Neredeler? A J J. Bunların hiçbiri lise değil lan. Aha burada. V ile biten. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. He? He? Ne oldu? He? Orkan nerede? Orkan'ı gösterin bana. Orkan Pani. Seni de alacağım oğlum. Seni de alacağım. Çok yakınız. Orada birinci de ZeeooN yazacak. Dur. Hepinize sıra gelecek. Ha. Birleşmem lazım. Buna ben kafa tutmam için. Bu adam tek parça halinde mi şu an? R yaptı. Yapmadı, geliyor. Çok riskli bir yere giriyorum ben ya.
Tumblr. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır yapma. Abi birleşemedim hala. Bak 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 bak. Çok mayın var oğlum burada. Çık buradan ya. Buranın haline bak, çık buradan ya. Yardımlaşalım mı demek istedin yakışıklı? Bak bir satış hareketi yaptırma. Aa, Obama birinci oldu lan. Adımızı bir dağlara yazsak güzel olacak. Selamünaleyküm. Şimdi bu benden büyük mü lan? Abi büyük bu benden. De yiyemez beni. Sana ne yapabiliriz ya? Düşünüyorum şimdi. Orkan uğraştırma, gelme boşu boşuna üstüme, yiyemeyeceksin şimdi. Biz bizim altımızda olanlardan böyle bir... Bu kim? Obama mı? Selamünaleyküm. Obama öyle iki parça olduğunu söyleme bana. Tek parçasın değil mi böyle? Heh. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Avesome. Bak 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 hareketlere bak. Arada kaldık. Böyle K C'yi falan bulmam lazım benim. Onları yiyip. Aha şurada. İki parça mısınız lan siz? Güzel yem var en altta. Bak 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 bak. Terbiyesiz ya. Oğlum seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Patlıyorduk lan.
Garibanların kapışması bunlarda. Dörde bölünüyorlar, ikiye bölünüyorlar. Şöyle gelsem alttan Obama'ya. Bayağı da yavaş gidiyoruz ya. Karşıma birisi çıkması lazım abi böyle. Karşıma tatlı biri çıkması lazım. Obama dördüncülüğe düştü. Allah Allah. Ne oldu lan? What? Browser'ım dondu, ne olduğunu bilmiyorum. C C C. Çok ufaksın be oğlum. Nerede lan Obama? Bosnia. Şu altıncı mı acaba? Kaç parçaya bölünmüş? Altta bayağı yer varmış ya. Aha, frog. Pointless frog. Tamam, seni yiyeceğim oğlum. Köşeye sıkışacaksın oğlum. Bitti senin işin. Birleşemeyeceksin de. Yedim oğlum seni. Elveda sana. Birleşse de yerim. Hadi hızlı biraz, hızlı, hızlı, hızlı. Alt tarafı göremiyorum. Bölünüyorum anne. Oo, oo, oo. Birinci. Dikkatinizi çekerim. Dikkatinizi çekerim. Şimdi videonun uzunluğunda <laughs> hani kapanmaz. Sorun bana, oradan düşecek miyim? Düşmeyeceğim. Böyle bırakırım, yarın videoya devam ederim. <laughs> Easy yani. O ne lan öyle? Böyle bitmez. Bir amacınız kalmıyor yani. Oyundan sıkılma bırakma amacım bu. Ne yapıyorsun sen geri zekalı? Bak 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 bak. Bak. Ne yaptığını bilmiyor bak. Benim böleceğim bekliyorsun.
Aa, NASA. Selamünaleyküm. Yiyemedim onu. Hayır ya, verme ona ya. NASA ne yapıyorsun NASA? Abi. Beyitlendim şu anda. Anam. Sal beni, sal beni. Sal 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 beni. Nasıl o parçayı verdi ya, yardım etti anlamında Orkan'a yanışıyor var ya. Abi şunları ben alayım. Bu iki parça güzel gözüküyor orada. Taze taze. Nasıl da geliyor buradan. Al NASA'yı araya. Eyvallah. Şunu ben alayım yavrum. Ne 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 ne. NASA. Diablo. Hoppa, alırım aklını. Şöyle de alayım orayı. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Hadi patlat beni. Hadi sık bakalım. Geri zekalı. Ne oldu? Bidi bidi kaldım böyle bidi bidi. Şş, hoppa. Bak bir hareketime bakar. Böldüğünde ne oldu? Hareketlere bak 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 hareketlere bak bak. Bak hareketlere bak. E, yiyemiyorum abi burada ben o riff'i. Aramdan geçti gitti. Yok öyle. Yok öyle NASA. Alırım ayağımın altına. Geri zekalı al. Gel buraya gel. Gel. Alayın, alayınıza isyan lan.
Teşekkür ederim. Abi saygılar abi dedi, yolladı herhalde. Geliyorum Avasome. Bak ya, bak oradan bak bak bak. Hınzır seni ya. Hala birinciyim ha. Aradan topladı gitti. Bak videoyu kapatıyorum diye şu anda trollüyorum. O kadar kolay yem değiliz yani. Anlatabiliyor muyum birader? Böyle bölelim. Beni bölecek şimdi. Bak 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 bak. Bak bak hareketlere bak. Hareketlere bak. Anam anam anam. Your side de orada. Bunu yiyeyim. Yiyeyim onu. Onu yiyeyim. Yiyeyim onu. Tut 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 tut. Askerler ileri. ZeeooN birlikleri. Hop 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 hop. Bu kadar troll yeter arkadaşlar yani. Biliyorsunuz. Şimdi video yirmi üç dakika olmuş. Agar nokta io videosu yirmi üç dakika nedir yani? yirmi üç dakika bu oyunu mu oynadık falan filan. Her neyse. Birinci olduk. Bayrağımızı diktik server'a. Onun dışında performansımı gördünüz zaten. Et server'ı da işgal etmeye gerek yok yani. Adamlar da oynasın şimdi. Ee, her neyse, bütün izleyen herkese çok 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 teşekkürler arkadaşlar. Eğer daha fazla agar nokta io videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoyu tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Daha farklı bir şekilde çekebileceğimi düşünürseniz, ee, yine yazın. Yorumlarda belirtin. Abone olup her gün on dokuz sıfır sıfırda gelen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.